Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bakın Ayşegül ne yapıyor? Arkadaşlar Ayşegül bir sürü oyuncak arabaları dizmiş. Niloya bebeğini oyuncak arabasıyla gezi turuna çıkarmış.
Köye götür.
Nereye?
Köye.
Köye götürüyormuş arkadaşlar. Niloya
Geldik.
arabada gezi turu yapıyor arkadaşlar.
Köye geldik.
Geldik mi? Düt düt geldik. Şimdi bakalım Niloya bebek ne yapacak arkadaşlar?
Oyuncaklar.
Oyna bakalım oyuncaklarla.
Oyuncak.
Hadi bakalım bu yol olsun. Ambulansımız gidiyor. Buradan da polis arabası gidiyor.
Anne.
Ay kaza yaptık.
Anne bay aslanlandı. Anne İlaya aslanlandı.
Hastalandı mı Niloya? Niloya hastalanmış. Niloya'yı o zaman ambulansı çağıralım gelsin. Ambulans gel bakalım, Niloya hastalanmış. Onu hastaneye götürelim. Geldim. Hadi bin bakalım arabaya.
Anne ambulans bu.
Gidelim. Gidelim.
Ambulans bu.
Tamam. Gidelim. Geldik hastane. Bir tane iğneye de iyileş bakalım. Cıs. Arkadaşlar. Niloya iyileştin mi? Evet iyileştim. Kendime geldim biraz. Arkadaşlar bu arada ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şurada tren geliyor.
Anne bak.
Çuf çuf çuf.
Anne İlaya dans ediyor bak.
Ambulans geliyor.
Anne bak İlaya yine geldi dans ediyor.
Sarı taksi geliyor.
Anne
Tamam. Evet.
dans ediyor.
Dans mı ediyor? Tamam.
Evet yine geldi.
Arkadaşlar bakın gidiyor. Çek bırak araba. Çekelim bırakalım mı?
Evet.
Evet. Bakalım ambulans da gidiyor mu?
Bana doğru geldi anne.
Aa, polis arabası da gidiyor.
Anne itfaiye arabası bana doğru geldi.
Arkadaşlar bakın. Hop. Gitti.
Anne.
Alta gitti. Bunu da.
Anne buraya doğru götür.
Aa, gitti.
Anne.
Bakalım trenimiz de gidiyor mu?
Treni buraya doğru götür.
Hop. Al bakalım.
Anne.
Bu da gidiyor mu? Evet arkadaşlar çok güzel gidiyor. Hadi sen de birazcık otur sür. Otur bakalım. Ayşegül otur bakalım.
Buraya da gelsin. O da sürsün.
Evet.
Anne, Laya'ya bu arabayı vereyim mi?
Ver.
Vereyim.
Arkadaşlar kamyonumuz gitti.
Gel.
Şuradan bir de sarı taksimiz gitsin. Hop. Sarı taksimiz de gitti. Bir de trenimiz gitsin arkadaşlar. Bu da gidiyor mu bakalım. Hop.
Anne.
Arkadaşlar bakın. Aa, gitti bakalım.
Anne gel bir arabaları park edelim.
Park mı ediyorsun arabaları?
Evet.
Et bakalım.
Arabaları mı park edeceğim.
Et bakalım. Hadi bakalım. Park ediyoruz arkadaşlar biz arabaları.
Anne dur.
Tamam.
Çocuk da.
Sarı şuradaki arkadaşlar sarı arabamızı da koyalım bu başa. Ver şu maviyi de koyalım şuraya. Bunu da koyalım.
Anne
Şuraya. Buraya mı koyalım?
oradaki beyaz arabayı aldım.
Evet şöyle büyükten küçüğe mi olsun? Tamam olsun, öyle olsun. Hadi bakalım.
Aldım.
Ben alırım onu Ayşegül. Sen gel şimdi. Evet arkadaşlar. Şöyle arabalarımızı dizdik. Arkadaşlar bu arada ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar Ayşegül hadi veda edelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın.